Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii öncelikle kehanet destenizi dağıtacağım. Güzel enerjilerin gelmesi dileğiyle diyelim. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. İkizler Burcu niyetine yapılan bir açılım. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Evet arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak bir kere çok güzel bir başlangıçla başlıyoruz. Değnek yaveri kartı ve mucizeler kartı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir şekilde belki de bir konuyla ilgili umudunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Umudunuzu kaybettiğiniz, hayır bir dakika İkizler Burcu, öyle umutsuzluğa hemen kolay kolay kapılmak yok dercesine mucizevi gelişmeler yaşanabilir. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Çok güzel, pozitif, eğlenceli ve sizi mutlu edecek gelişmeler yaşanacak haberleri alacaksınız bir konuya dair arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Bir kart daha seçelim.
Bakar mısınız? Değnek sekizlisi kartıyla beraber çok hızlı, interaktif, hızlı iletişimler, karşılıklı paylaşımlar, haberleşmeler söz konusu olacak. Çok hızlı bir şey hareket pozisyonuna geçecek gibi gözüküyor. Bu iletişimle ilgili yaşadığınız sıkıntılı bir süreçle ilgili olabilir. Bir konunuzun tıkanmış olması ile ilgili bir enerji olabilir. Her halükarda hızlı iletişimler, büyük gelişmeler söz konusu olacak. Bunun öncelikle habercisi olan çok güzel bir haber ve teklifle karşılaşacaksınız. Önümüzdeki günler sevgili arkadaşlar çok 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 güzel bir üçlü geldi. İkinci kartımızda çıkmaz kartı ile beraber Tılsım Beşlisi kartı ki özellikle bu dönem iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili evet sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kimileriniz için de biri ya da biri tarafından dışlandığınızı hissediyor olabilirsiniz. O yüzden ve hani sanki kapının içerisine geçemiyorum, kapının öte tarafına geçemiyorum gibi. O yüzden buna bir bakalım hangi enerji daha ağırlıklı olabilir? Tılsım onlusu kartı ile beraber arkadaşlar. Biraz kendinizi ailevi meseleler ve bu ailevi meselelerde de ilgilendirecek şekilde paraya dair konularda böyle bir süreçte hissediyor olabilirsiniz kimileriniz ki buna bir çözüm bulunacak ve tılsım onlusu yani birleşmişlik, bütünleşmişlik, sağlamlık enerjisine geçilecek gibi gözüküyor. Kiminiz için de aile üyeleri arasında bir anlaşmazlık ve bu anlaşmazlıkla birlikte sanki hani geçit vermeyen bir enerji hani yaşanması. İşte annem benimle konuşmuyor mesela, örnek veriyorum. Her halükarda bu yokluğunu, kıtlığını çektiğiniz konuyla ilgili ve geçit vermez konuyla ilgili arkadaşlar, bakın önümüzdeki günlerde tılsım onlusuyla beraber bir birleşme, bütünleşme ya da imkanların bir araya getirilmesi, temelin sağlamlaşması, kopuklukların giderilmesi, hani aşılmaz gözüken durumların aşılması, geçit vermesi gibi bir süreç yaşanabilir. Burada dedim yani burada gerçekten %50-50 olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü tılsım beşlisi hem gerçek manasında maddiyatla ilgili evet bir yoksunluktur. Hem de bazen de biri ya da birileri tarafından dışarıda bırakıldığımız enerjisidir. Ve yine bir tılsım kartıyla ve bu sefer de ama tılsımın aile versiyonuyla çıktı. Dolayısıyla ya bu dediğim gibi aile üyeleri arasındaki bir çıkmaz durumla ilgili ya da işte ilişkiler, hani küslük vesaire ya da işte aile ilgilendiren maddi durumlarla ilgili. Ama her halükarda burada yine tekrardan bir bütünlüğün sağlanacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Tekrar bir düşünme, tekrar şöyle bir kendini geri çekip değerlendirme süreci olabilir. Enerjimizi tekrar odakladığımızda karşılıklı olarak ya da bu duruma bir çözüm bulacağımızı görüyoruz baktığımız zaman.
Üçüncü kartımız, şimdi spiritüel kaynağa doğru açılmakla kupa üçlüsü var. Ben buna önce bir kart seçmek istiyorum. Çok güzel. Büyük Arkana Yıldız kartı arkadaşlar. Bakın önümüzdeki günlerde yapacağınız spiritüel bir yolculuk. Yani bundan neyi kastediyorum? İç dünyanıza bakmak, ruhunuza bakmak, özellikle bir duanız ve dileğinizle ilgili olma ihtimali çok çok yüksek. Ve burada yapacağınız iş, yani nasıl ben bu dileğe ulaşabilirim? Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Atıyorum nasıl bir çözüm bulmalıyım? Bu amaca nasıl ulaşırım? Hedefime nasıl ulaşırımla ilgili içsel bir yolculuk. Fakat bu yolculuk bakın sizin bir kutlamaya vesile olacak şekilde sevdiğiniz insanlarla güzel bir haberi, kararı kutlamaya vesile olacak şekilde bir duanızın ve dileğinizin gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. Bir iyileşme sürecinden geçebilirsiniz. Ruhsal manada bir uyanış, bir yükseliş sürecinden geçebilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi hatta çözüm aradığınız bir dileğiniz ve duanızla ilgili o çözüm yolunu bulup evet işte anne baba işte ben bunu başardım ya da şunu kazanmışım ya da ne bileyim şunu şu kararı verdim diyebileceğiniz güzel bir sevdiğiniz insanlarla da bu haberi ya da gelişmeyi paylaşacağınız bir dua, dilek, iyileşme, gelişme enerjisi söz konusu gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Dördüncü kartımız arkadaşlar. Şimdi bir tarafta yalnızlık kartıyla bir tarafta aziz kartı var. O yüzden önce buna bir kart seçelim. Tabii burada yalnızlık daha çok sessiz olma, barış içerisinde, yani huzur içerisinde daha doğrusu hareket etmeyi tercih etmekle ilgili bir enerji. Ama yine de bir bakalım. Kupa ikilisi. Bakın arkadaşlar, önümüzdeki günlerde yalnız olan arkadaşlarımızın, şöyle söyleyeyim, ciddi bir ilişki, <clears throat> ay bozman oldu pardon, evrilebilecek bir ruh eşi bağlantısı hissettiği kişiyle tanışma olasılığı yüksek ya da partner ya da partner adayınızla herkesin köşeye çekildiği ama şu anda böyle daha huzurlu deyip bir önlem almadığı, bir eylemde bulunmadığı eğer bir ilişki adayınız da varsa bununla ilgili de yine ruh eşi bağlantısını güçlendirecek, hatta belki de yalnızlığa son verecek, ciddiyete doğru ya da ciddi kurumun korunması ile ilgili gelişmeler yaşanabilir. Yani ne demek istiyorum? İster yalnız olalım, ister partner partner adayımız olsun. Bireyci, tek başına, aman böyle daha huzurluyum, aman şimdi sessiz daha iyi Gibi bir yalnızlık enerjisinden sanki bir birleşmeye doğru, ciddiyete doğru bir ilişkiye başlanabilir ya da ilişkiniz bu yönde evrilebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama bir süredir sanki böyle bir, atıyorum yalnızsanız zaten aşk hayatınız bir süredir sessizlik içerisinde geçiyor olabilir. Ya da işte partner ya da partner adayınızla dedim ya, ya birbirinize adım atmıyor olabilirsiniz. Ya da bir sorun varsa şu anda belki de küslük ya da kırgınlık olabilir, sessizlik olabilir, yalnızlık olabilir. Ama böyle bir birleşme durumu yaşanacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar, bakın minnettarlık ve neşe hayatında yayılıyor diyor ve Kupa Şövalyesi kartıyla duygusal ya da romantik bir teklif kartımız arkadaşlar. Buna bir kart seçelim. Tabi biliyorsunuz kupaları illaki aşka yormuyoruz genel açılımlarda. Yanında, sağında, solunda çıkan kartlara göre anlamı değişebilir. Çünkü kupalar genel manasıyla duygusallığı anlatır. İlla sadece aşkı anlatmaz. O yüzden de bir kart daha seçelim. Şuna bir bakalım bakalım. Büyük Arkana Ölüm. Bakın arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde size doğru gelen romantik ya da duygusal bir teklifiniz var gibi gözüküyor. Bir adım var ve bu adım sizin hayatınıza mutluluk, neşe, minnettarlık ve belki de zarafet ve huzur getirecek şekilde büyük bir değişime ve dönüşüme sebep olacak gibi gözüküyor karşınızdaki kişiyle birlikte arkadaşlar. Bunun da yine ben evet daha çok partnerlikle ilgili olabilir ama genel manasında dediğim gibi duygusal bir teklif olduğunu düşünüyorum. Böyle bir teklif size gelecek. Örnek veriyorum, küstüğünüz bir arkadaşınızdan da barış teklifi tabii ki gelebilir. Ya da biri size duygusal olarak gerçekten iyi niyetlerle bir öneriyle gelebilir, bir teklifle gelebilir, bir yardım eli uzatabilir. Her halükarda bu gelecek olan teklif ya da haber hayatınızda minnettar olacağınız ya da mutlu olacağınız şekilde güzel değişimler ve dönüşümler getirecek gibi gözüküyor. Büyük Arkana Ölüm kartı ile birlikte de sevgili arkadaşlar. Güzel. Son kartımız sevgili ikizler burçları. Büyük Arkana yine Budala kartıyla gizemli yol diye çevirebiliriz bunu. Ne olduğu belli olmayan yepyeni bir macera ve diyor ki yolculuğun tadını çıkar ve siz de öyle yapacaksınız. Önümüzdeki günlerde yepyeni bir macera ve belki de bilinmez bir yol sizi bekliyor bir konuyla ilgili. Yepyeni bir hayat tarzı, yepyeni bir ülke, yepyeni bir şehir, yepyeni bir iş, herkese göre değişir. Ve siz buna korkusuz bir şekilde atlayacaksınız arkadaşlar. Evet, ben bunu deneyimlemek istiyorum. Evet, ben bu durumu tatmak ve yaşamak istiyorum dercesine. Hemen kartımıza bakalım.
Büyük Arkana İmparator. Ya bu bir imparator kişisine doğru yapacağınız bir yolculuk olacak arkadaşlar. Bir adım olacak. Örnek veriyorum, patronunuza gidip cesaret edip zam istemek. Mesela uçurumun kenarından atlamak gibi belki arkadaşlar ama buna cesaret edebilirsiniz. Ama genel manasında ben bunun hani karşınızdaki bir kişi olmasından ziyade sizi hayatta büyütecek, geliştirecek, hani ilerletecek bir adımla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani ben evet oldum enerjisine ulaştığınızı size hani hissettirecek bir psikoloji, hissettirecek bir adım. Ne demek istiyorum? Hep işte başkalarının yanında çalışmışsınızdır. Bir yerde memur olarak, bir yerde işçi olarak, neyse artık çalışan hani bir kişisinizdir. Fakat önümüzdeki günlerde şöyle diyebilirsiniz. Hani bir dakika ya, neden kendi işimi kurmuyorum ki? Bakın tabii ki herkes aynı senaryo yaşamayacak. Ama burada iyice kafanızda oturması açısından veriyorum. Ki büyük bir çoğumuz için böyle bile olabilir, biliyor musunuz? Çünkü kontrolün sizin elinizde olacağı ama aynı zamanda tabii ki sorumluluğun da sizin elinizde olacağı, belki zaman zaman insanı korkutan ama belki de eğer denerseniz de gelişmenize ve büyümenize de katkı sağlayacağını düşündüğünüz riskli adımı heyecanlı bir şekilde önümüzdeki günlerde atıyor gibisiniz sevgili ikizler burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.